Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Bugün inanılmaz tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Bak kimi deneyeceğiz, kimi? Ricardo Quaresma. Ronaldo'ya futbolu öğreten adam. dokuz yüz yirmi beş K'ya aldım. İnanılmaz duruyor. Ezber bozanı var. Ee, sen Trivela adıyla biliyorsun onu. Atacağız Trivela'da, başka şeylerde. Yaratıcı pası var. Kesme pas, plase, teknik, ilk dokunuş ve top cambazı. Çok keyif alacağız. İnanılmaz keyif alacağımıza eminim. Onun dışındaki kadromda böyle V L'ye gireceğim. Scream kartlarında güncelleme geldi. Yine bir hafta boyunca bir istatistikleri doksan dokuz olacak. Pogba'nın doksan dokuz şutu var mesela. Benzema'nın doksan dokuz driblingi. Quaresma'yı tabii ki en iyilerin olduğu yerde V L'de deneyeceğiz abi. Finaller girişini kullan dedim. Maça hazırsak o zaman maça geçelim. Ne? Abi ilk maçtan manyağa denk geldik.
Hier is de opstelling van de thuisploeg.
Full P S V kadrosu. Çok iyi pas. Pogba'nın doksan dokuz şutu var. Oho, Pogba. Quaresma. Şu pas. Çok iyi pas abi. Benzema. Çok iyi gol. İyi geldi. Gol. Güzel gol. Hızlı gaza geliyoruz ya Q yedi ile. Topu gördüm. Aa, hata yaptı. Dedim sana dostum hata yaptın diye. Bravo Benzema. Quaresma. Quaresma. Abi neler diyorsun ya sen? Aman diyeyim ha. Ah be. Neyse. İlk maçı kazandık. Van Dijk, Roberto Carlos mu? Kral Roberto Carlos'u nereden buldun? Çok ilginç bir kadro. Geldi herif. Güzel gol. Benzema o da olur. Benzema! Plaseler güçlendi. Karçayı harikasın. Vur! Gol be Guerrero. Pogba'dan Quaresma'ya çok iyi top. Quaresma gidiyor. Ricardo. Quaresma! Ricardo Quaresma. Ayak dışı yerden. İyi geldi gol. Karço'yu bitirdi maçı. Ricardo Quaresma, ah be. Ve bir maçı daha kazanıyoruz. dört bir bir. Oha, Gabriel ne alaka lan? Umarım boost, booster değilsindir ya. Kadrosu çok kötü. Bu ne ya? Karçayı.
Benzema gol, oh be. Pogba, Ricardo Quaresma. Hayır. Çok çirkin bir gol yedik ya. Benzema. Quaresma'ya doğru harika top. Quaresma inanılmaz kaçtı. Ricardo Quaresma. Asla kaçırmaz. Asla. Abi hayır ya. Quaresma harika kaçtın. Ricardo Quaresma. Trivela. Maçı bitirmeye geliyoruz. Benzema golü attı ve bitirdi maçı. Güzel. Bir oynuyorsun. Ibanez'e olamışsın. Paçon var. Seger, Busquets, Pina. Hadi bakalım. Ah. Güzel gol. Karça. Pogba. Benzema. Geyoro bravo gol. Sen... Hayır abi ya. Hayır ya. Savunmuştum, oradaydım. Pogba'dan Quaresma'ya harika top. Ricardo Quaresma. Tık. Abi yeter artık ya. Quaresma. Çok iyi pas Benzema. Benzema git. Benzema. Yok offside git. Pogba. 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 Benzema'dan harika pas. Karçaui. Karçaui bravo. Theo, Theo, Theo. Theo Hernandez. Abi geliyor herif yine. Yine geliyor abi. Oo, lan ne oluyor? Lan! Ya yürü git ya. Bu nasıl bir gol oğlum? C B oynayabilir ya. C B'ne bağlı ama. Abi hayır. Ya hayır abi, dakika doksan iki ya. İğrenç bir oyunsun. Yedirdiğin gollere bak ya. Ya bu nasıl bir gol abi? Bu nasıl bir gol ya? Ne oluyor oğlum burada? Bu nasıl bir gol abi ya? Önemli değil. Bakalım bu rakip nasıl? Enzo Fernandez. Abi Chelsea efsanesi bir kadro kurmuş. Yo. Aman diyeyim, Quaresma'nın pası gördün mü abi? Quaresma'nın pası gördün mü? Oy! Quaresma! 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 Ricardo! Quaresma! O nasıl bir gol lan? Guerrero. Guerrero, bravo. Bir maçı daha kazanıyoruz. Di Maria oynuyor. İlginç kadro. Pobega var. Evo. Çok ilginç bir kadro. Oradayım. İyi gol.
Güzel gol. Oyuncu değiştir ya, değiştir ya abi. Quaresma. Benzema, bravo. Dön. Kaybettik maalesef. Bu yine sinir bozucu bir V L videosuna daha doğru gidiyor. Gecenin gidişat pek iyi değil ama bakalım. Quaresma harikasın. Çok iyi gol be. Quaresma. Quaresma kaldı orada top ayağında. Quaresma inip inip asist yapıyor ya. Çok iyi çekti. Gol. Abi gole bak ya. Offside. Gol. Quaresma, Trivela, zınk. Abi bitirsene maçı ya. Ha. Ve kazanıyoruz zor da olsa. Frimpong, Camavinga, Pogba, Pahor, Rashford. Değişik kadro. Benzema, bravo. Benzema. Pogba. Pogba, bravo. Yeme ya. Karçayı harika top. Guerrero harikasın. Benzema'dan Quaresma'ya. Quaresma çok klas. Quaresma çok klas. Quaresma, Quaresma. Ronaldo'ya futbolu kim öğretti oğlum? Quaresma. Bravo. dört üç üç oynuyorsun. Defans ikilin pek iyi değil. Rabiot, Evolu değişik. Yani bakalım, ilginç bir kadro. Aman diyeyim lan. Abi yok artık ya. Güzel gol. Abi benim oyuncular niye birbirine takılıyor? Pogba. At artık şunu. Sonunda. Git Quaresma.
Ricardo Quaresma. Harikasın. Dön. Yok offside git. Harika pas. Quaresma'dan Benzema'ya çok iyi top. Benzema döndürdük. Bak yedim. Abi dakika kırk altı ya. kırk altı yeni oldu. Bir dakikada nasıl hemen gol yiyebilirim ya? Benzema. Benzema. Bravo. Quaresma. Vur. Quaresma. Ricardo Quaresma. Hayır ya. Abi hayır ya. Sen çok çirkin bir oyunsun ya. Ya sen çok çirkin bir oyunsun abi. Dakika doksana kadar topu kaptırtmıyorsun bana. Dakika doksanda adam bir şekilde alıyor topu. Quaresma. Ricardo Quaresma. Trivela pu. Görüyorsun değil mi olanı? Görüyorsun değil mi olanı? Bak. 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 Ya Saliba nereye atıyorsun topu ya? Ya senden var ya. Senden iğreniyorum. Oyun gibi senin. Gol. Aynen öyle. Biliyorum ortaya vuracağını dostum benim. Aklının içindeyim. Sen benim aklımın içinde değilsin ama. Bravo Sörloth. Aynen öyle. Aynen öyle. Bitti. Oh be. Saul Koko kim abi? Uf, yine çok yorulacağımız bir maç ya. C R yedisi var. Topu. Baksana. Pasta geçiyor. Aman diyeyim. Çok iyi hücumdu. Ama odak gidince de en zoru oluyor benim için. Benzema hadi. Vur artık ha. Oo Benzema, neler diyorsun ya? Bunlarla gel bana. Vur. Gol be. Bravo Valverde. Pogba gitti. Pogba doksan dokuz şutu var. Aşırttırmayı da atar herhalde.
Çok iyi pas yedim. Çok iyi gol. Cuadrado. Cuadrado penaltı. Ricardo Quaresma. <laughs> Korktum kaçacak diye ama. Ricardo Quaresma. Dünyanın en temiz futbolcusu. Yedik. Eyvah, gol yedim lan. Açı yok ki. Uuu, çok iyi gol. Bitti maç. Derim. dört üç üç oynuyor rakip. Bu maçtan sonra bakalım. Quaresma git. Quaresma git. Sen atarsın aşırttırmayı. Quaresma klas abi, kaçırır mı? Uuu, çok iyi gol. Bravo. Quaresma. Quaresma. Ayağının dışı, canımızın içi. Ricardo Quaresma. Guerrero. Ricardo Quaresma. Ricardo Trivela Quaresma. Benzema. Ricardo Quaresma'ya. Ricardo Quaresma. Oyuna Zigovela geri döndü. Bak bak. Quaresma. Tam da shorts çekiyorum abi. üç beyin çalışıyor kafada valla. Oynuyor. Çok ilginç geldi bana bu. Sava Abili kadrosu da inanılmaz iyi değil ama kötü de değil. Dalglish, Di Natale iki tane plaseci. Benzema'ya. Benzema! İşte bu ya. Şut dediğim böyle çekilir abi. Abi hayır, önünde kalmasın. Önünde kalmasın. Ya of abi ya. Öf ya. İki şutu var. İki golü var ya. Gol! Bu sana a a a a. Hadi uzatmaya gidiyoruz. İstediğin kadar uğraş. O golü atacağım. O golü atacağım. O golü atacağım. Aa, rakip sıçmış. Evet, kazanıyoruz bir maçı daha. Bir oynuyorsun. Davinson Sanchez oynuyorsun. Torreira, Sane, Fred. Korkmalı mıyım?
Oo, çok iyi gol. Bravo. İndir. Karçığı'dan harika orta. Benzema yaz bunu. Bravo be. Git. Hocam penaltı, kırmızı kart, her şey. Bütün herkesi devreye sokun. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma döndük. Vur. Gol be. Çok iyi gol be. Karçaviye. Karçaviye bitirdi maçı. Aha, maçı kazanıyoruz. Güzel. Tehlikeli olabilir. Loftus-Cheek, Vinicius, Hansen. Oo, zor maç. Çok iyi geldi. Güzel gol. Benzema, bravo, dön. Çok iyi gol abi ya. Of. Ya. Hocam. Tamam hocam. Kaybettik, yapacak bir şey yok. dört dört bir bir oynuyorsun. Kabal Kompany. Camavinga, Estevao. Maradona mı? Ya yok artık abi, Maradona'yı nereden buldun ya? Geyoro. Geyoro. Bravo be. Quaresma. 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 Zın. Quaresma. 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 Quaresma bitirdi. Quaresma ile on iki win'i aldık abi. Çok keyifliydi Quaresma. Bir kartın üstüne gelelim, konuşalım. İstatistikleri ilk baştan kırpıp bakabilirsiniz. Ben de kaç gol kaç asist yaptı bilmiyorum ama inanılmaz etkiliydi. Güçlü yönlerine inanılmaz dribling yapıyor. Siz hata yapmadığınız sürece topu ayağından kaptırmıyor abi. İnanılmaz bir driblingi var. Kötü yanları ne söyleyeyim? Hızı düşük olması biraz kötü. Yani doksan üstü kanatta hız arıyoruz biliyorsunuz ki. Maalesef o biraz kötüydü. Onun dışında bence en büyük sıkıntısı iç forvet artı artı olmamasıydı. Onu çok net hissettim. Mesela Karçoy'un iç forvet artı artısı vardı. L birle kaçırdığım an içeri giriyor. Quaresma daha taca yakın oynuyor. Gerçek hayatta da öyle oynuyordu ama yani oyunda iç forvet olsaydı daha iyi olabilirdi. Çok daha iyi olabilirdi. Onun dışında ben kartı kaç K'ya aldım? dokuz yüz yirmi beş K'ya aldım. Yani e, pahalı açıkçası biraz. Herkes deneyebilecek mi bilmiyorum. Ama inanılmaz keyifli. Özellikle Beşiktaşlıysanız ve Quaresma'yı seviyorsanız, ben Galatasaraylı olmama rağmen inanılmaz keyif aldım Quaresma ile oynamaktan.
Ama hani Quaresma hype olmasaydı bence daha beş yüz altı yüz bine yakın bir kart olurdu. Belki düşebilir. İlk gün zaten iki milyon küsürdeydi. Yani inanılmaz keyifliydi abi ya. Çok keyif aldım oynamaktan. Bir en e, büyük eksiği söyleyeceğim. Chat'te de yazıldı. E, abi Quaresma'nın yani face scan'i neden yapmadınız? Neden oyunda yüzü yok ya? Onu bir görseydik, onun jest mimikleri görseydik yani. Bu işi en iyi yapanlardan birisi E A yüz benzetme olarak. Keşke olsaydı, ona üzüldüm açıkçası biraz. Belki oyun ilerleyen dönemlerinde belki yüz güncellemesi gelir. Umarım gelir. Şimdi on iki bin ödüllerimizi açalım bakalım neler geliyor. Bir de Quaresma çıkarıyormuşuz yine. seksen dört çarpı üç haftanın takımını açıyorum. Walkout geliyor. Çok da önemli değil walkout haftanın takımında ama sol bek. Kim bu abi? Hançko, arkasında daha da yüksek birisi var. İlginç. Hançko kaç? seksen altı. Arkasında ya seksen altı ya seksen yedi var. Kimsin lan sen? Abi bu kim ya? Bas geldi abi. <laughs> Tam su içecektim. Walkout güzel. Santrafor. Ee, şey Shaw. Manchester City'deki, arkasında da birisi yok galiba. Ah be. Arkasında birisi yok galiba ama seksen dokuz rating. İyi, iyi para. seksen dört çarpı on. Hadi bastım. Abi yine gold geldi. Stoper. Portekiz Emre Kayır geldi. Hoş geldin. Ruben Dias. Arkası Bayern Münih. Harry Kane'e sevinirim. Yüksek rating en azından. Ama kim geliyor? Oha, Harry Kane geldi harbiden. Diyorum. Bastım. Aa abi walkout da mı yok ya? Hayır ya. Bu kim? Tanımıyorum kartları, o yüzden bakayım kim olduğuna. Kimsin abi sen? seksen beş Baum. Bastım. Aa, aynısı geldi. Aa, çirkin oyuna bak. Çirkin oyuna bak. Aynısını attı. Utanmaz oyun. Utanmaz oyun. Bak. seksen beşe saklamıştır. Chat bastı. Ne geliyor? Haftanın takımı geldi ya. Yapma ya. Musiala arkası haftanın takımı geldi. İnanılmaz bir oyunsun ya sen. Çok çirkin bir oyunsun ya. Şuna bak. Benden. Maalesef maalesef çok kötü açtık ya. Maalesef çok kötü açtık.